İbrahim Kahveci, Doların ikna odaları. Amerikan dolarına hiç bu kadar muhtaç olmuş muyduk? Yastık altındaki milletin varlığına hiç bu kadar göz koymuş muyduk? Bilemiyorum. Yatıyoruz kalkıyoruz, aklımızda fikrimizde dolar bulmak yer alıyor. 2016 yılında önce %49 oy alan başbakanı %0 oylu başbakanla değiştirdik. Ardından OHAL ilan edip 15 Temmuz yerine tüm topluma baskıya geçtik ve demokrasiden uzaklaştık. Biz demokrasiden uzaklaştıkça sermaye de bizden uzaklaştı. Yabancının gitmesini bırakın, yerli bile güvenli liman olarak Amerikan dolarını gördü ve aldı. Önceleri yastık altı alışkanlığıyla yıllarca dolar bozdurun, dolarlarınızı getirin dediler. Ama olmadı. Nihayet mucitliği yeni faaliyete geçirip TL'yi ABD dolarıyla sigortaladılar. Dolarla sigortalanan TL'ye de milli buluş diyerek muhalefeti suçladılar. Ama bu da yetmedi. Gerçek kişiler bir türlü yine dolar bozdurmadılar. Hatta kuyrukta dolar alırken gazetelerinde dolar satıyorlar diye manşetler yaptılar ama yine yemedi, yetmedi. Ve nihayet dün son karar çıktı. Artık şirketler de dolar bozdurabilir ve dolara endeksli TL'ye geçebilirler. Büyük buluşun ilk gecesinde muhteşem bir dolar düşüşü yaşandı. Bakan Nebati millet sattı dedi. Ama açıklanan resmi verilerde böyle bir satışın olmadığı anlaşıldı. Milletin dövizi yerinde duruyordu ama Merkez Bankası'nın dövizi eksilmişti. Oysa resmi açıklamalarda Merkez Bankası'nın dövize doğrudan müdahalesi de olmamıştı. Madem isteyerek dolar satmıyorsunuz, o zaman ikinci adım devreye alındı. İkna odaları. Bankalara denildi ki sizin müşteriniz olan kişilerin döviz hesaplarının %10'unu TL'ye geçirtin. Eğer müşterinizi ikna edemezseniz biz de sizin Merkez Bankası'ndaki döviz karşılıklarınızdan %1,5 komisyon keseriz. Bu çok ilginç bir buluştu. Müşterisini ikna edemeyen bankalar ceza ödeyecekti. Karlarının bir anda %10'luk kısmı ikna edilememiş müşteriler yüzünden kaybedilecek noktaya gelindi. Bankalar acaba ikna odaları mı kurmalıydı? O ikna odaları nasıl olacaktı? Mesela ayna ve kameraların kullanılması gerekiyor muydu? Ve bu da tutmadı. Millet dolardan vazgeçmedi ve döviz bozdurmadı. Acaba şahısları ikna edemediysek şirketleri neden ikna etmeyelim diye düşünmüş olabilirler. Şirketlerin öyle şahıslar gibi özel hakları yok. Mesela maliye denetimine tabiler. Devlet epey ceza kesme imkanına sahip ve karar açıklandı. Şirketler de dolar endeksli TL mevduatı hesabı açabilecekler. Merkez Bankası verilerine göre mevduat hesaplarında 232 milyar 656 milyon dolar var.
Bunun 209 milyar 429 milyon doları yurt içi yerleşiklerin parası. Bu paranın da 129 milyar 155 milyon doları gerçek kişilerin, 80 milyar 274 milyon doları ise şirketlerin. Katılım bankalarında da 31 milyar 186 milyon dolar döviz hesabı bulunuyor. Bu hesaplarında 27 milyar 641 milyon doları yurt içi yerleşiklerin. Burada da 17 milyar 858 milyon dolar gerçek kişilerin ve 9 milyar 783 milyon dolar şirketlerin döviz hesabı bulunuyor. Kısaca şimdi gözümüz 90 milyar dolarlık şirket pastasında. Afiyet olsun. Not: 128 milyar doları sattılar ama yetmedi. 20 Aralık ve sonrasında 20 milyar doları sattılar ama o da yetmedi. Neden hala döviz satarak kurların kontrol edilebileceğine inanıyorlar? Otobanda ters yönde daha ne kadar son sürat yol alıp karşıdan gelenleri de hain ilan edeceğiz. İşimiz hiç kolay değil, bilesiniz. İbrahim Kahveci.